İstenmeyen çocuk olmak. Bu çok dram.
Bunu çok daha yaşayan insan var.
Bir kameraya bakalım.
Yoksa sen istenmeyen bir çocuk musun? Öyle bir konu mu var evde?
Hazır. 3, 2, 1, buyurun.
Dünyaya bir çocuk geldiği zaman o eve neşe, heyecan ve mutluluk getirir. Peki bu çocuklar dünyaya geleceği zaman aileler acaba hazır mı? Bu gebelik sürecine anne hazır mı? Bir çocuk sahibi olma fikrine baba hazır mı? Belki de beklenmeyen bir sürprizdiniz. O zaman eğer ki çok da tercih edilmemiş, çok da beklenmemiş, belki sürpriz, belki de hiç de istenen bir çocuk olmadığım bir gebeliğin sonucunda dünyaya geldiysem nasıl bir karakterim olur? Benim nasıl doğduğum, benim nasıl bir karakterim olduğunu belirliyor. Çocuğumun nasıl doğduğu, onun nasıl bir karakteri olduğunu belirliyor. Siz nasıl doğdunuz? Eğer merak ediyorsanız yorumlara yazın. Belki küçük bazı açıklamalar sizin için de yapabilirim. Bir annenin hamile kaldığı zaman bebeğini gerçekten istiyor olması, ona sahip olmak, onu doğurma arzusu, bebeğin anne karnında kendini güvende hissetmesine ve bu varoluş yolculuğunda onu sonsuz bir sevgiyle destekleyen bir yapının içinde olduğunu hissetmesine yardımcı oluyor. Peki ya bu gebelik süresi çok da istediği gibi değilse, annenin sahip olmak istemediği bir hamilelik söz konusuysa ya da babanın istemediği bir gebelikse, böyle bir durumda çocuk istenilmediğini hissettiği anda anne karnında tabii ki bu dünyada var olmakla ilgili bir takım kaygılara girmeye başlıyor. İstenilmeme duygusu, hele ki kürtaj girişiminde bulunulmuş olması, o bebeğin annesinin tarafından reddedildiğini hissetmesine sebep oluyor. Bu duyguyu taşıyan bebek anne karnındayken yeterli miktarda serotonin ve noradrenalin hormonlarını salgılayamayacak, bunları salgılamak için gerekli olan gelişim evresini tamamlayamayacaktır. Eğer bir bebek anne karnında istenilmedi ve anne kürtaja gittiyse, sonra vazgeçti, bir şekilde doğurdu ya da gebelik boyunca anne çocuğu düşürme girişiminde bulunduysa, çok dikkat etmedi, özen göstermedi, oradan atladı, buradan zıpladı, bir şeyler yaptı ve bebeği düşürmeye çalıştı. Tabii Türklerin birçok yöntemi vardır. Hepsi uygulandı ve bebek hala kaldıysa, o zaman bu insan bebek dünyaya geldiğinde annenin hayatını kolaylaştıran, onun yaşamında sorun çıkarmayan, ona olduğunca yaşamda yük olmamaya çalışan bir bebek olarak dünyaya doğar. Daha az sorun yaratacaktır. Onun hayatı aileyi çok fazla olumsuz yönde etkilemeyecektir. Sorunlarını kendi başına çözmek isteyecektir. Tek başına bu dünyada var olduğunu hissedecektir. İleriki yaşlarda da annesinden, babasından eğer bu hikayeleri dinliyorsa belli bir süre sonra siz beni istememiştiniz diye bir duyguya girerek orada yarattığı o olumsuzluğu yansıtacaktır. Bazı kişiler var ki anne karnı sürecinde çok da böyle üzüntülü bir annenin karnında zaman geçiriyorlar. İşte bir yakını kaybedebiliyor anne, herhangi bir acının üstüne mesela bir evladını kaybetmiş, beklemediği bir anda ikinci bir gebelik yaşamış. Yani bir yasın üstüne doğan bir bebek var. Ya da kendisinden önce bir kürtaj olmuş ya da kendisinden önce bebek düşmüş ve üstüne bir daha anne hamile kalıyor. Yani benden önceki gebeliklerin de enerjisi oradayken ben yeniden rahimde var oldum ve gelişimim başladı. Bu da anne karnındaki bebeği etkileyen bir süreçtir. Nasıl etkiler? Bu kişilerde de mesela bir önceki bebeğin taşıdığı bütün o yaşam enerjisinin kırıntıları birikecektir. Genelde bebek kayıpları veya kürtajdan sonra doğan bebeklerde, yani gelişen bebeklerde biraz daha hiperaktivite, biraz daha kök çakranın yoğun çalışmasını görüyoruz. Bu tarz durumlarda kişi ileriki dönemlerde kendisini biraz daha böyle dengelemeye çalışmakta zorlanan bir kişi haline gelebilir. Hayatı sanki 3-5 kişilik yaşıyormuşçasına çok yüksek bir tempoda yaşamayı seçebilir. Şimdi anne karnı sürecinden bahsederken buradaki süreç hayatı nasıl etkiliyor? Bu kişi yetişti, büyüdü, olgunlaştı. İleride yansıttığı duygu şu: zaten ailem beni istemiyordu, onlar beni reddediyordu. Bu duygu onda sabit duruyor. Hele ki bir de anne karnındaki kişi erkek beklendi ve kız çocuk doğduysa bu zaten daha büyük bir sıkıntı. Çünkü bu sefer erkeğe dönüşme, erkek gibi davranma, ailenin göz bebeği olmak için erkek gibi hareketlerde bulunma, böyle babasının aslan gibi kızı var gibi tanımları yakalamaya çalışan bir yapıda olabilir. Yaşamda düşe kalka gider ve her zaman kendi çıkışını bulur. Zorlu hayat deneyimleri seçebilir bu insanlar. Gelecek yıllarda ilerlediğinde ailesi tarafından işte artık hani kendi yaşamını, kendi hayatını kursun, gitsin evini barkını açsın, belki de hani tek başına yaşasın beklentisi olmaya başladığında bunu kendisini reddediliyor, istenmiyormuş gibi yorumlayabilir. Ya da gerçekten aile artık git diyebilir. Bu duyguların her birisi kişide anne karnı sürecinde var olduğu için hayat ilerleyen zamanlarda o duyguyu onun görmesine yardımcı olmak için bir takım olaylar ortaya koyacaktır. Biz her zaman şunu söylüyoruz. Dışarıda yaşadığın bir şey varsa hiç şüphen olmasın. Bu senin içinde yaşadığın bir şey. Senin önce içinde başlayan, sonra dışarı yansıyan enerjinle görünür hale gelen etkileşimler. Önce içinde bir kızgınlık vardı. Sonra dışarıda birileri sana kızıyor ya da sen bir kızgınlık yaşanan ortamın içindesin. Önce içinde bir küskünlük vardı, dışarıda küsen insanların içindesin. İçinde bir yerde reddedilmişlik duygusu vardı, dışarıda birileri seni reddetmeye başladı. O zaman yapılması gereken temel uygulama anne karnı süreciyle ilgili bir güçlü enerji akışı sağlanması, o alanın şifalanması. Genel anlamda bununla ilgili birçok yöntem görebilirsiniz, birçok video da bulabilirsiniz. Ancak kişinin birebir eğer kendisinden önce kaybedilmiş bir bebek enerjisi varsa birebir üzerinde çalışıp ondan önceki bebeklerin enerjilerini, yani ruh parçalarını ayırmak gerekir. Eğer ki böyle bir şey yok, sadece zorlu bir gebelik süreci geçti, düşük riski olan bir gebelikti, anne onu kaybetme korkusu yaşadı ya da gebelik sürecinde Çok stresliydi, yoğun alkol, uyuşturucu ya da ne bileyim zararlı maddeleri kullandı. Bunların çocukta getirdiği etkiler söz konusuysa o zaman bunlarla ilgili destekleyici uygulamalar yapılabilir. Bunlarla ilgili tabii ki her zaman ulaşabilirsiniz. Bir farkındalığa ihtiyacınız olan bir durum varsa o zaman basit bir şey uygulayalım ve size de katkısı olsun. Küçük bir niyet edelim. Bu niyeti şöyle yapabilirsiniz. Her zaman bir dua ederek ve kendiniz gözlemleyerek yapabilirsiniz. Benim anne karnında geçirdiğim süreç şifalansın diye bir dua edebilirsiniz ve kendinizi bir bebeği anne karnında gibi görebilirsiniz ve oraya ışığın dolduğunu görün. Bembeyaz ışıklar gelsin oraya sürekli. Orada bembeyaz olmayan ne varsa gittiğini hayal edin. Yapabildiğiniz en güzel iyileşme, yardımcı olacak en güzel yöntem bu olacaktır. Tabii daha profesyonel destekler için bununla ilgili destekler almalısınız. Bizlerin nasıl doğduğu bizim kimliğimizi, karakterimizi oluşturuyor. Mesela normal doğum gerçekleştiğinde o bebek hayata karşı daha mücadeleci, yaşamda daha fazla tuttuğunu koparan, hayatta daha başarılı bir insan oluyor. Sözünün eri, dediğinin arkasında ve gerçekten hayatta başaramayacağı pek de fazla bir şey olmayan, çok da yaşamı nasıl yaşayacağı ile ilgili hep bir öngörüsü olan bir yapısı oluyor. Peki ya sezeryan doğumlar? Sezeryan doğum yaşamış bir bebek daha sonraki sürecinde genelde peki tamam deyip bildiğini okuyan insanlar olur. Yani size hiçbir zaman hayır demez. Hiçbir zaman sizinle çatışmaya girmez. Tabii tabii yapayım olur der ve asla yapmaz. Çünkü sezeryan doğumda mücadele yoktur. Kişi hiçbir şekilde yaşama doğmak için bir çaba harcamamıştır. Aslında keyfi yerinde uyurken onu oradan çıkarttılar. Bu nedenden dolayı da o kişi hiçbir şey için hiçbir çaba harcamaya gerek olmadığını düşünür. Bu noktada o kişinin ileriki dönemlerde yapacağı şeyler daha az emek ve daha fazla şey beklemektir. Az emek karşılığı emeğinin çok üstünde bir geri dönüş bekler. Çünkü mücadele etmeyi hiç isteyecek bir yapısı olmaz. Bir de vakumlamayla doğum yöntemi vardır. Yani normal yolla doğuma girmiş bir bebeğin doğmakta zorlandığı bir noktada çekilerek, vakumla çekilerek dünyaya gelmesi. Bu riskli doğumda bebeğin hasar görme şansı çok yüksek. Velev ki sağlıklı bir bebek doğdu vakumlama yöntemiyle. Bu bebeğimiz de her zaman desteklenme ihtiyacı duyacaktır. Dışarıdan kendisini sürekli olarak birilerini motive etmesi, poflaması, itmesi, desteklemesi gerekecektir. Bu şekilde hayatta var olabilecektir. Kendini bulduğu anda yürümeye devam eder. Hayatta bazen şunu da yaşayabilir vakumlamayla doğanlar. Her şey yolundayken bir şeyler ters gitmeye başlar ve yeniden bir desteğe ihtiyaç duyabilir. Çünkü aslında yolculuğuna çıkmayı bilen ama o yolculukta tıkanan insanlardır. Bu konuda da hayat onlara benzer şeyler getirmeye devam eder. Doğumdan sonraki ilk 6 saat bebeklerin hayatlarında birçok bilinçaltı kaydını aldığı önemli zamanlardır.
İlk 6 saat içerisinde odaya birisi girdi ve o bebekle ilgili olumsuz bir şey söyledi. Bebek kesinlikle bunu hemen çekecektir. Bir sünger gibi düşünün. Doğduğu anda etraftaki bütün fikirleri ve düşünceleri içine alır. Bırakın birisinin bir şey söylemesini. Odada birinin bir düşünce yapısı, bir fikri. Bunların hepsi havada uçuşan enerjilerdir ve bebek bunların hepsini de sahiplenir. Eğer bir bebeğe çirkin bebek diye, nazar değmesin diye olumsuz bazı afirmasyonlar yaparsanız o kişi ileride büyüdüğünde sürekli kendisinin çirkin olduğunu düşünür ve sürekli kendisini düzeltmek için bir şeyler yaptırmak isteyecektir. Saçıyla oynayacaktır, görüntüsüyle oynayacaktır. Kendisini daha güzel hale getirmeye çalışacaktır. Kurduğumuz her cümle, bizi ziyarete gelen her kişi, taşıdıkları bakış açısı, bilinç, enerji, yeni doğan bebeğin kaderini ilk 6 saatte yazması için yeter de artar bile. Sizin nasıl doğduğunuz, sizin nasıl bir karakteriniz olacağını belirler. Çocuğunuzun hangi şekilde doğduğu da onun karakterini belirler. 4 Sepette Bilinçaltı seminerinde bu doğumlarla ilgili gelen, sizi kısıtlayan ve sizi belki de bu hayatın içinde zorlayan tutum ve davranışları düzenlemenize, yeniden programlamanıza yardımcı olmak içindir. Takip edin. Eğer bir gün bu semineri tekrar yayınlarsak ona dahil olun. Siz nasıl doğdunuz? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın.